Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle şey yapıyorum. Evimize girelim. Evimiz, evimiz yakınlaştırdım burada. Evimizin içi böyle. Evimizde bir arkadaşımız daha var ama o gelmiyor. Yatıyor şu an. Üst katta. Merhaba arkadaşlar. Kafamda L P S yazıyor arkadaşlar. L P S ne ya? Evet arkadaşlar, benim kafamda da L P S yazıyor. Ama neyse. Ben yemek almaya gidiyorum. Oha. Arkadaşlar. Bakar mısınız? Neyse. Tamam arkadaşlar, yemek yemeğinde olsun. Ben bir sosis, saman, çorba, çikolata. Arkadaşlar şimdi şeker istiyorum. Şeker. Şeker. Havadan geldi. Sosis istiyorum. Sosis. Sosis, sosis, sosis. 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 Ayakkabı istiyorum. Ayakkabı. Ayakkabı. Oo, ayakkabı. Kedi istiyorum. Tamam arkadaşlar, çikolata istiyorum. Çikolata. Çikolata, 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 çikolata. Aha, orada gördüm. Çikolata. Yedim. Sosis var mı? Yemek yapacağım. Arkadaşlar bu videoyu like atarak yemeklerimizi alabiliriz. Ne olursunuz like atın. Olursa Arkadaşlar, like atmadınız herhalde, düzgün gelmedi. Like atın. Ya bari atanlar bir daha atsın, belki bozulmuş like tuşu. Bir tane daha atın. Aha, şimdi yemekleri yardım edebilir misiniz abone olarak? Tamam. Aa, abone olmamışsınız. Abone olun. Hadi. Oo, toplayın dedim ama. Abone olun. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. <laughs> Şimdi yemek yapacağız. Çorba yapacağız. Çok değişik çorba. Bu malzemelerle. Hadi. Şimdi de yorumlara kalp atarsanız olacak. Şapkamı taktım. Hadi like, ay kalp atın. Arkadaşlar çorbamız oldu. Çorbamız geliyor. Allah! Geliyor. Çorbamız. Hadi be çorbamız. Kemik de getirin bari. Bekliyorsunuz bu kadar. Oo, çok güzel çorba. Arkadaşlar. Miniş. Evet, bu kadar. Çorbamıza bakın.